Kanka denize gidelim mi? Bu sıcakta mı? Doğru söylüyorsun. Kışın gideriz. Amına soktu. Benim adım Gazi. Battal Gazi. Hindi kalabalığa girmiş, ne demiş? Bir şey diyemez çünkü hindiler konuşamaz. <laughs> Sana dayımın selamı var. Hangi dayın?
Shine bright like a diamond.
Karnıma ağrı girdi. Belime de van. Hey, aslında durum sandığın gibi değil. Bavulun gibi. <laughs> Teletabilerin veda zamanı. Tinky Winky, Dipsy, La La, Po. Merhaba, yaşın kaç?
17.
Hiç göstermiyorsun.
Neyi göstereceğim ya? Sapık mısın?
<laughs>
Burada biz sabahtan beri onu bekliyoruz ve Justin bize bir hi bile diyemiyor.
Kanka seni bir kız sordu. Hangi kız, hangi kız? Aa, kanka kız. <laughs> Ben Justin hayranı Belieber'ım. Justin'ı seviyorum. Bir yengeç size seni seviyorum derse asla ama asla inanmayın. Çünkü yengeçler konuşamaz. <laughs> Bilardo benim soyadım. Adın ne? Melih. Melih mi? Adın ne? Hande. Niye Han diyeyim ki? <laughs> Cem Uzan. Cık, uzanmayacağım. Dayım seni sordu. Hangi dayım? Dağlar, bağlar, uzun yollar, hepsi hikaye. Firar dayım. Fethullah Gülen. <laughs> Fethullah Ağlayan.
Gözlerimin önünde birbirlerini seviyorlar.
Alo, iyi günler. Ahmet Bey bağlar mısınız? Niye? Isırıyor mu?
Seni görünce gözlerim dolar. Kulaklarım euro. <laughs> Selam, tanışalım mı? Olur. Ne haber? İyi, senden ne haber? İyi. Nerelisin?
AK Partiliyiz, AK Partiliyiz. Ulan!
Başkanım bir şey soracağım. Elinizi burnunuza değdirebiliyor musunuz? Ersin seni sor. Hangi Ersin? Yüzünü bile görmek istemiyorum. Yoluma çıkmasan iyi edersin.
Allah belanı versin inşallah. Erdoğan'ın götünün kılı.